Bugün on bir Aralık Pazartesi. A bir Capital'den herkese günaydın. Bu sabah global piyasalarda risk iştahı karışık. Asya piyasaları önümüzdeki yıl erken ve hızlı bir faiz indirimi turuna ilişkin piyasa umutlarını güçlendirebilecek ya da kırabilecek Merkez Bankası toplantıları ve Amerika enflasyonuna ilişkin verilerle dolu bir hafta öncesinde pazartesi günü düşüş yaşadı. Hong Kong yüzde iki ve Çin tüketici fiyatlarının Kasım ayında yüzde sıfır virgül beş düştüğünü gösteren verilerin ardından yüzde sıfır virgül altı düşerken Japonya yüzde bir virgül altı alıcılı seyirde. Amerika vadelileri yüzde sıfır sıfır virgül üç bandında yatay. Tarım dışı istihdam verisindeki canlılık ve Fed'in sıkılaştırmaya devam edebileceği endişesi dolara talebi arttırdı ve dolar endeksinde teknik olarak iki yüz günlük ortalaması yüz dört virgül iki seviyesinin altına sarkmasını engelledi. Sonuç olarak da endeks yüz dört virgül beş seviyesinden ve Amerika on yıllık tahvil faizi yüzde dört virgül yirmi dörtten işlem görmekte. Ons altında ise Cuma günü açıklanan Amerika istihdam ve Michigan tüketici güven endeksleri piyasadaki iyimserliği aldı ve geçen hafta iki bin yüz kırk beş doları gören altın iki bin doların altına sarkarak bin dokuz yüz doksan sekiz dolardan işlem görmekte. Bugünün yurt içi gündemine baktığımızda Ekim ayına ait ödemeler dengesi istatistiklerin sekiz yüz milyon dolar fazla vermesi, iş gücü istatistiklerinin dokuz virgül üç ile tek haneli seviyelerde kalmaya devam etmesi, sanayi üretimi verisinin aylık yüzde sıfır virgül iki düşüş, yıllık yüzde iki virgül sıfır artış olacağı tahmin de edilmekte. Ayrıca Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısı ve Amerika'daki Halkbank davasında duruşmada bugün gerçekleştirilecek. İçinde bulunduğumuz haftada BIST yüz endeksinde yedi bin sekiz yüz elli ile sekiz bin yüz elli seviyesinin ilk destek ve direnç seviyeleri olarak takip edeceğiz. yedi bin sekiz yüz elli seviyesi üzerinde kalındığı sürece endekste dalgalı seyrin devamını bekliyor olacağız. Ancak bu desteğin kırılması ise geri çekilme eğilimini hızlandırabilir. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, kazancınız bol olsun.